Hiç sevmedim ömrümce. Hiç sevmedim sizli bizli sözcükleri. Senli benliydi beklentim. Samimiyet, tevazuydu umudum. Nafile. Bıktım usandım yalancı tebessümlerden, süslü kelimelerden, kalıplaşmış boyalı cilalı kaldırım taşlarından. Oysa ne hoş çarpık çurpuk kaya parçaları, ne kadar samimi. Hiç sevmedim. Karası gözükmeyen okyanuslarda kulaç atmayı. Umudum sıcak bir limana demirlemek yüreğimi. Lakin balçıklı göletlerde boğuldu düşlerim. Ne çare. Hiç sevmedim. Şimşekler çakıp da yürekte heyecan yaratan o sahte bulutları. Yağan yağmurda sırılsıklam olmakta hayallerim. Ukde kaldı içimde.